Oktay Akbal, Türk Edebiyatı'nın çok verimli yazarlarından biriydi. Aynı zamanda Cumhuriyet Gazetesi köşe yazarıydı. Romanları, öyküleri, denemeleriyle Türk Edebiyatı'nda yer edinmiş bir yazardır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Varlık Yayınları'ndan çıkan bir kitabı var. Konumuz edebiyat. Varlık Yayınları o dönemde cep kitapları yayınlardı. Küçük boy, hemen cebimize de sığabilen, otobüste, trende, her yerde rahatlıkla okuyabileceğimiz kitaplardı. Konumuz edebiyat da Oktay Akbal'ın edebiyat üzerine denemelerinden, anılarından, değerlendirmelerinden oluşan bir çalışma. E, o dönem e, çok okunduğunu, çok sattığını, ilgiyle karşılandığını söyleyebiliriz. bin dokuz yüz yetmişli yılların dünyasından edebiyata bir bakış. Oktay Akbal e, sadece yazar olarak değil, bir gazeteci olarak da edebiyat dünyasının tam içinde ona ilişkin, edebiyata ilişkin, yazarlara ilişkin gözlemleriyle de e, eserler üretmiş bir yazar. Bakın zaten e, bu deneme kitabının başında şöyle söylüyor. Eskiden beri sevdiğim yazarlarla dostluk kurmasını bildim. Bu dostluğu ölüm, uzaklık, yabancılık engelleyemedi. Kimiyle bir gün, kimiyle bir yıl süren dostluklarım oldu. Gecelerimi, gündüzlerimi uğruna harcadıklarımı, bende üzüntülü ya da sevinçli anılar bırakarak ayrılanları, bir daha yüz yüze gelmemek üzere unuttuklarımı hatırlıyorum. Bazısı çok vefasız çıktı. Bazısını da ikinci görüşümde tanıyamadım. İlk karşılaşmada bütün varlıklarını göz önüne, önüne serenler oldu. Onlara bir daha rastlamaktan kaçındım. Her göz atışta yeni yönlerini keşfettiklerim oldu. Onları anlayabilmek için günlerimi tükettim. Kuşağımın hemen bütün yazarlarını yakından tanıdım. Yapıtlarıyla olduğu kadar kişi olarak da dostlarım oldular. Kimiyle uzun gölgeli yollar boyunca yürüdüğüm, kimiyle bir kıyı kahvesinde bozuk plaklar dinlediğim, kimiyle sonu gelmeyen uzun İstanbul yolları boyunca yağmur ve kar altında erişilmez, erişilmez düşler ardında koştuğum, acılarını kendime dert edindiğim oldu. Bu insanlar gerek yazıları, şiirleri, gerek sözleri, halleri, gülüşleriyle az veya çok düşüncelerime, düşlerime, üzüntü ve sevinçlerime kendilerininkini de katmış olanlardır.
Yazarlar ve şairler Oktay Akbal'ın da tanımladığı gibi hepimizin dünyasına bir şeyler katmış değil midir? Oktay Akbal'ın Konumuz Edebiyat başlıklı kitabı tozlu raflar arasında kalmış olsa da değerinden hiçbir şey yitirmeyen kitaplardandır.